O kenarda bak, kupkuru.
Yani fıstık böyle, evet, el biçimi, el toplama, elle toplaması.
Alttan e, yaklaşık e, toplamda yirmi dönümlük bir arazide fıstık e, ekimi yapmışız. Geçen hafta hasadına başladık. Bu benim ilk deneyimim. E, buna rağmen çok şükür e, çok kaliteli, e, kimyasal ilaç kullanmadan yetiştirdiğimiz ilk ürünümüz. Normalde yevmiyeler yedi yüz elli bin T L arasında değişiyor ama biz e, işçi mağdur olduğumuz için, yani işçi bulamadık diye aile, eş, dost sağ olsun yardımlaşarak e, yani yevmiye vermiyorum biz.